Ne oldu Sumru? Konuşabildin mi?
Konuştuk konuştuk.
Nasıl geçti peki? Cansu ikna oldu mu?
Yani Burhan'ın nasıl biri olduğunu o da anladı. Zamanla bana hak verecektir. Bir sıkıntı yok yani. Ben de kahve söyleyeyim. Çocuklar! Bana bir kahve, yanında da pasta olsun. Tansiyonum mu düştü nedir böyle elim ayağım boşaldı vallahi.
Tabii şimdi Cansu'yu da anlamak lazım, öyle değil mi Sumrucuğum? Yani biz bile bu olaya şaşırmışken kızcağızı hiç düşünemiyorum.
Olan oldu artık Mesut.
Olan oldu tabii. De bize niye söylemedin?
Mesut'cum benim de kendimce yaşadığım şeyler var. O yüzden söyleyemedim. Hiç kolay değildi.
Neyse, her ailenin bir iç dengesi vardır. Bence zamanla herkes kabul edecektir.
Evet tabii yani. Zaten niye bu kadar büyütüldü ki bu konu anlamıyorum. Yani tamam Cansu üzüldü ama ben ne yaptıysam onu korumak için yaptım.
Tabii canım, tabii yani nedeni başka ne olabilirdi ki, değil mi?
Ya Sumrucuğum sonra bir daha hiç konuşamadık seninle. Bu Mert'in vesayetini alınca Azra epey kızmıştır sana diye düşünüyorum.
Hayır tatlım ben mahkemeye yalvarmadım herhalde çocuğu bana verin diye. Çocuk bana düşkün, beni istiyor, ne yapayım? Ayrıca desem ki ablasına verin bu kez de kötü anne olacağım.
Orası öyle ama ne bileyim. Ben yine de ablasında kalsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Belli ki mahkeme senin gibi düşünmemiş.
Hayır hayatım, ben bunu senin için söyledim. Çünkü şimdi kardeşini görmek için sürekli sana gelecek yani, kapına dayanacak. Ne bileyim huzurun kaçar, sinirin bozulur diye.
Katlanacağız artık, ne yapalım? Zaten şu noktada Mert'in psikolojisi önemli. Yani el kadar çocuğu mahkeme mahkeme dolaştırıyoruz. Olmaz böyle.
Şu sıralar mahkemelerde sürünmeyenimiz mi var? Hı?
Biz de sen gelmeden önce şey konuşuyorduk Sumrucuğum. Bu Çetin davasıyla ilgili bir gelişme yok değil mi?
Yok vallahi ben bilmiyorum. Mesut benden daha hakim bu konuya.
Orası muhakkak da ne bileyim ben. Azra tarafından belki bir şey duymuşsundur, biliyorsundur diye sordum sana.
Yok ben bir şey duymadım, bilmiyorum yani. Zaten sonra şöyle düşündüm. Çetin'i ortadan kaldırdıklarına göre belli ki zavallı Kemal'i de öldürdüler. Sonra da dedim ki yani Mert'i aldığım iyi oldu. Kendimi ona karşı vefa borcumu ödemiş gibi hissediyorum. Onun emanetine sahip çıktım diye. Yani daha huzurluyum şimdi.
Tabii bu da bir bakış açısı.
O kadar güzel söyledin ki. Yani ben şu davada aklandığımı düşünüyorum. Ama Kemal'e olan vefa borcumu ben de ödemek istiyorum. Bu davanın takipçisi olsak yani ikimiz beraber. Ha, Azra için değil, Kemal için, dostluğumuz için, vefa için.
Aa, tabii tabii. Yani huzur, vefa önemli. Kahvem gelmedi hala. E, çocuklar kahve ne oldu?